Amin.
Ya Rabbi, ibadetlerimizi kabul eyle.
Ya Rabbi, ibadetlerimizi kabul eyle.
Ya Rabbi, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle.
Ya Rabbi, bizlere sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle.
Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi, Türkiye'mizi, her türlü şerlerden muhafaza eyle.
Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi, Türkiye'mizi her türlü şerlerden muhafaza eyle.
Ya Rabbi, bu seçimlerin hayırlısıyla tamamlanmasını nasip eyle.
Ya Rabbi, bu seçimlerin hayırlısıyla tamamlanmasını nasip eyle.
Ya Rabbi, bizlere ikram edenlere ikram eyle.
Ya Rabbi, bizlere ikram edenlere ikram eyle.
Her türlü şerlerden muhafaza eyle.
Her türlü şerlerden muhafaza eyle.
Ölmüşlerine rahmet eyle.
Ölmüşlerine rahmet eyle.
Ölmüşlerimizin ruhu şerifi için, Allah rızası için El Fatiha. Afiyet olsun arkadaşlar, buyurun.